Merhabalar, bugün mastitleri konuşmak istiyorum. Yeni doğum yapmış annelerde ortaya çıkan laktasyon mastit dediğimiz emzirmeye bağlı memenin iltihabi durumu. Ee, aslında bebekler e, emme ve arama dürtüleriyle doğarlar. Ancak ilk e, yeni doğan bebeklerde e, emme refleksi çok güçlü olmadığı için bazen bebek yeterince memeyi emerek boşaltamayabilir. Ee, annenin stresli ve yorgun oluşu, yeterli sıvı alamayışı da buna eklendiği zaman meme tam olarak boşalamadıysa bu mastitin e, tetikleyici bir sebebi olabiliyor. Bazen de yine yanlış emzirme tekniğine bağlı olarak bebeğin sadece annenin memesinin ucunu almasıyla meme ucu tahriş olduğu için meme ucunda çatlaklar ortaya çıkabilir ve e, bu çatlaklardan giren mikroorganizmalar işte meme içerisinde mastitin başlamasına sebep olabilir. Peki ne yapmalıyız mastit olmamak için? Birincisi doğru emzirme tekniği. Burada belki destek almamız gerekebilir. Aile çevresinden e, yanlış bilgilendirme oluyor olabilir. E, bu, e, birinci olarak bebeği emzirme tekniğini doğru uygulamamız lazım. Bebek meme başının kahverengi areola dediğimiz kahverengi kısmı tamamıyla ağzın içerisine alması lazım. Çünkü süt kanalları bu areola dediğimiz kahverengi kısımda. Nipple dediğimiz meme ucuna ise bu süt kanalları açılmakta. Dolayısıyla bebek areolaya vakum yaparak, emme basınç uygulayarak içerideki sütün ağzın içerisine gelmesini sağlamakta. İşte, e, gereksiz yere bu uca asılma sadece meme ucunda tahrişlere, çatlaklara yol açabilir. Eğer bebeğiniz çok güçlü emmiyorsa, geride süt kalıyorsa mutlaka gerek elle, daha, e, ileri vakalarda, e, makinalarla, pompalarla içeride süt kalmışsa bu sütü sağmak, e, eğer bebeğiniz için o an ihtiyacı varsa bebeğe vermek veya sonrasında da buzdolabında bu sütü saklayıp daha sonra bebeğe verebilirsiniz. E, peki mastit başladığında ne oluyor? Annede ateş yükselmesi, üşüme, titreme, halsizlik, kırgınlık olabiliyor. Memede görsel olarak herhangi bir şey olmayabiliyor. Ama bazen, e, memede dışarıdan görünen hafif bir kızarıklık, dolgunluğun başladığı dönemde işte burada anneye memeyi mutlaka güzelce boşaltmasını tavsiye etmemiz gerekiyor. Bol sıvı, gerektiği zaman da ağrı kesiciler alabilir. Ama bu durum ilerlediğinde artık otuz sekiz dereceye varan ateş, kızarık, kızarıklıkta daha fazla bir ilerleme olduğunda mutlaka ultrasonografi ile bu durum değerlendirilmeli. Bu bir salt mastit mi yoksa mastitin daha ileri hali olan bir meme absesimizdir?
E, durum artık apse dediğimiz, e, bir duruma gelmişse mutlaka cerrahi olarak o apsenin boşaltılması lazım. Bazen çok küçük lokal bir apse varsa iğne ile boşaltılarak o kültüre gönderilebilir ve kültür sonucuna göre de, e, antibiyotik tedavisi değiştirilebilir. E, onun dışında yine bu sanayi tipi dediğimiz pompalarla memenin boşaltılması sağlanabilir. Ağrı kesiciler verilebilir, e, ve bebeğin, e, meme apsesi olduğunda, e, memede biz bunu direne ettiğimiz yeri günlük pansumanlarla temizliyoruz. Özellikle bu genç cerrahlar için söylüyorum. E, bazen yaranın içerisinden sütün çok fazla geldiği meme apseleriyle karşılaşabilirler. Bu durumda eğer yaranın içi temizse, günlük pansumanlarla bir süre sonra temiz bir alan sağlamışsak, hala içeriden süt geliyorsa ben küçük bir minivak koyarak dikişi kapatıyorum ve kontrollü bir, e, drenaj sağlamış oluyorum. Yara kapanıyor ve, e, hastanın biraz daha çok hafif bir, e, sıkı sütyen giymesini sağlayarak apse poşunu küçültmesini istiyorum. Bu, e, zaman içerisinde bu gelen sütte eğer bizim hemovak dediğimiz kabımız steril tutabilirsek, günlük değişimler sağlayabilirsek bebeğe verebilirsiniz veya bunu atabilirsiniz. Ve zamanla bu drenajın azaldığını göreceksiniz. Daha sonra tıpkı bir diren çeker gibi bu direni çekebilirsiniz. E, direnin girdiği yerden birkaç gün çok hafif sütün gelmesi olabilir. Oraya günlük pansumanla kapatılabilir ve böylece, e, anne normal hayatına devam edebilir.